C kalite yirmi altı milim kalınlığında, dıştan dışa yüz kırk altı milim genişliğinde ve çeşitli boylarda bulunan rabıta ürünümüz çok iyi fırınlama işlemine tabi tutulmuş ve Sibirya çamından imal edilmiştir. Çok pürüzsüz bir şekilde imal edilmiştir. Üzerine yeniden zımpara istemez ve arkasında hava kanalları mevcut. Çok güzel bir ürün ve yine dışarıdan rutubet almasını engellemek için vakumlu ambalajlı olarak size gelecek. İlk ambalajı açan da siz olacaksınız. Dolayısıyla bu ürünü L S K'dan temin edebilirsiniz. Bu üründe C kalitelerde bazı defolar çıkıyor. Çok iyi fırınlama yaptığımız için sağlıksız olan budaklar düşmüş oluyor. Bunu uygulamadan önce düşmüş olan budakları keseceğiniz için ortalama yüzde on yüzde on beş oranında biz sizin fire vereceğinizi öngörüyoruz.